HUTBESiDin istismarın zararlari muhterem müminler. Din, akıl sahiplerinin dünya ve ahiret mutluluğunu sağlayan ilahi kurallar bütünüdür. Din aynı zamanda bir toplumu ortak değerler etrafında birleştirir ve kaynaştırır. Sahih bir din anlayışı, bir mümini sadece kendi dindaşlarına değil bütün insanlığa faydalı bir insan olmaya teşvik eder. Aziz müminler! Menfaat için dini istismar etmek ve toplumda bozgunculuk peşinde olmak dinimize ve Müslümanlara her zaman zarar vermiştir. Zira bu kimseler kendi fikirlerini, sanki İslam'ın fikirleriymiş gibi sunarlar ve insanlara dayatırlar. Hakikati gizlerler. Menfaatleri için, İslam'ın mesajlarını çarpıtmaktan çekinmezler. Kişisel hedeflerini veya iradelerini teslim ettikleri fikirlerin ve grupların amaçlarını, dinin gayesiymiş gibi lanse ederler. H.Z. Peygamber bu kimselerin kötü halini şöyle anlatır: dini dünyaya alet eden kul ne kötüdür. Dinini şüphelerle bozan kul ne kötüdür. Hırslarının güdümündeki kul ne kötüdür. Hevasının saptırdığı kul ne kötüdür. Arzularının alçalttığı kul ne kötüdür. Bir kıymetli müminler. Kötü niyetli bu kimseler, dinimizin hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı yapışın, bölünüp parçalanmayın iki ilkesine açıkça